Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu benim ilk videom. Bunu hiç paylaşmayı düşünerek çekmiyorum ama paylaşabilirim yani. Neyse. Şimdi ben kargo alışverişi yaptım. Ee, dolaptan. Onu göstermek istiyorum. Bir de geçen birkaç gün önce Amazon'dan yapmıştım. Onu da göstereceğim. Onu açtım. Birkaç kitapta okudum. Çünkü zaten çizgi romanda, o yüzden. Seri zaten. Neyse şimdi gösterelim. Öncelikle dolaptan aldım ya şimdi. Bu ilginizi çekebilir. O yüzden size iyicene göstereceğim paketlemeyi. Ben garip buldum. Biraz da saçma buldum ama göstereyim. Şöyle e, karton bildiğimiz krapon, hayır krapon değil de ortaokul zamanımızda kullanırız ya, hani gri kartonlar vardır incecik. Onları kesmiş arkadaşımız. Bir burada, bir burada, bir de şurada var. Bu kitapların arka tarafı. Bir de burası yarım. Gerisini bantlamış. Bantlar sayfaları pek değmiyor Allah'tan ama aşağıdan değiyorlar. Bantlar da çok kirli duruyor ama sanırım yolda kirlenmiştir. Neyse, ay adresim göründü biraz ama zaten. Neyse kapatırız artık. Öyle paketlemiş. Şaşırdım. Hani bir poşete sarıp da poşete sarıp gönderse çok daha mantıklı değil miydi? Kabul mü etmiyorlar öyle, anlamadım ki yani, böyle bir prosedür mü var? Çok saçma ama bu da çok korunaksız duruyor. Daha önce ben de sattım dolaptan bu arada iki tane kitap. İkisi de kalındı. Şöyle kitaplardı ikisinin kalınlığı toplam. Ve bir poşete sarmıştım. Poşeti iyice bantlamıştım. Poşette kağıt poşet gibi bir şeydi mesela, bez poşette. O yüzden bantlar da sorun etmiyordu poşete. Öyle göndermiştim. Bu aralar kitap okuyamıyorum. Kitap okuyamayınca dedim ki hani ben ne yapayım, okumak istiyorum. Çizgi roman falan alayım. Eğlenceli olabilir, hem okuması da kolaydır. Öyle bir sürü videolar izledim. Ve bir sürü bir sürü çizgi roman önerisi var şu an kafamda. Ve yavaş yavaş almaya başladım. İlk Death Note'tu. Geçen Amazon'dan onlar geldi. Hepsini aldım. Birazdan onları da göstereceğim. Şu an Saga geldi. İkinci el aldım çünkü zaten çok pahalıydı. Ve ikinci eli de iyi durumda gibi bir şeydi. Satan kişi de iyi korumuş yani, öyle diyordu. Görüntüler de çok kötü değildi. Fiyatını da söylerim birazdan. Ve çok hızlı geldi. Ben çok çok sevindim yani. Çok hızlı geldi derken hani daha önce de alışveriş yaptım mı? Yaptım. Ama onu da hatırlamıyorum ne kadar hızlı geldi ama yani bu yine de sandığımdan iyi geldi. Ben pazartesi mesela sipariş verdim. Bugün çarşamba ve sabahtan geldi elime. Ben cumaya falan zor gelir diye düşünüyordum. Ha, önce şöyle bir şey koymuş galiba. Kitaplarım yani bantlarla temas etmiyordu galiba. Bu iyi. Tamam, sağ olsun. Tamam ya. Şimdi şey yapmak istemiyorum. Fiyatını da uygundan verdi açıkçası. Kişi sağ olsun bana. Normalde şöyle bir iddiası var yani şeyin altında yüz kırk lira kalacak bana diyor kitap başına. Ama benim aldığım şekilde yüz kırk lira kalmıyordu. Ona rağmen sattı. Bir de seri altı kitaptan oluşuyor arkadaşlar. Saga diye bir çizgi roman. Birazdan iyice tanıtacağım. Ve altı kitaptan oluşmasına rağmen işte son iki kitabı satılmış. Ben ilk dört kitabını aldım. İlk dört kitabı da bana beş yüz yirmi dedi. Sonradan ben beş yüz istedim. beş yüze yuvarladı düz direkt. yüz kırkta kalmıyordur eminim ona. Çünkü ben de satış yapıyorum dolaptan, biliyorum. Ee, öyle sattı. Ve kitapları da gerçekten iyi durumda sağ olsun. Öyle, başka ne diyecektim sanki? Neyse. O şekilde sattı. Son iki kitabını da Amazon'dan iki yüz kırk beş liraya buldum. Şu an o kadar bile param olmadığı için alamıyorum. Ama olunca alacağım inşallah. Bu arada benim balkonun kapısı açık. Çok ses geliyordur değil mi? Bizim buradan çok tırtırlar bir şeyler geçiyor. Neyse. Kitapları tanıtayım.
Ay bir an kapandı bir sandım. Arkadaşlar bu zaten bayağı bilindik bir seriymiş. Bir de ben çizgi roman önerileri izlerken şurası bayağı yıllar önce çekilmiş videolarla karşılaştım. Hep çok da güncel videolar yok. Birkaç tane hesap buldum yine güncel olarak ama bunu genelde hep geçmişte çok okunmuş falan. O zamanlar çok popülermiş. Ama yine de zaten çok popüler diyor. Bir tane, bir tane kız diyor takip ettim şu anda da. Geçmişte bunu okumuş. Yani bu kitabı gelecekte bile okurum. Yani hep okurum mu? Tam olarak hatırlamıyorum. Ha pardon. Ya bu hep okumak isteyeceğim bir kitap diyor sanırım. Öyle bir şey. Neyse şimdi seriye geçelim. Bunun güncel fiyatları Amazon'da şurada burada falan genelde hep yüz altmış falan. Ay yüz altmış değil pardon, indirimli hali öyle. Güncel fiyatlar hep yüz doksan beş yüz seksen beş civarında bir şeyler. Hatta bir tane kitap iki yüz bir lira falan. Ben de oradan o fiyata bulunca iyi olduğunu düşündüm ve aldım. Konusunu da şu an aklımda kaldığı kadarıyla ve videolarda bahsedildiği kadarıyla Romeo ve Juliet'e benzeyen bir aşk hikayesi okuyormuşuz. Bunu bilmiyordum ben. Sonra aldıktan sonra öğrendim biraz. Ama işte e, biraz bilim kurgu fantastik gibi bir şey. İki dünyadaki iki düşman bir dünya varmış. Hmm, bu dünyadaki insanlar e, oranın e, yüksek mercilerinden insanlar birbirine aşıkmış. Bunlar düşmanlar ama işte aşıklar da. Yani aileleri falan düşman, dünyalar düşman. İşte onu okuyormuşuz falan. Çok spoiler yemiş gibi de oldum da. Spoiler da değil, kapağında da var ama ben hiçbir şey öğrenmeyi sevmiyorum okuyacağım kitaplarla ilgili. O yüzden çok bahsetmeyeceğim size de, bu kadar yeter bence alıp almayacağınıza. Şöyle önce size birinci kitabı göstereyim. Sonra içlerine de bakmadım hiç, onları da gösteririm. İkinci kitabı başından beri çok dikkatimi çekiyor, çok hoşuma gitti. Üçüncü kitabın tasarımı çok eskitme ve bilmiyorum hoş da durmuyor biraz. Bunu bilmiyordum ya. Şu an sonradan falan öğrenmiştim. Bu arada içinde de artı on sekiz falan da varmış. Onu bilmiyordum. Smart diyorlar sanırım şu an. Bu da dördüncü kitap. beş ve altıyı da alacağım inşallah. Param yok dediğim gibi. Çünkü çok fazla kitap aldım zaten şu aralar. Şimdi kitapların içleri. Bir kere sayfalar çok güzel. Ben bu sayfalara bayılıyorum işte. Şunlarla kitap okumak müthiş bir zevk. Yani o kaygan artık ne diyorlar bilmiyorum ama. Kaşe diyorlar galiba, emin değilim. Şöyle içini göstereyim birkaç sayfayı. Çok güzel tasarımlar. Tamam. Zaten bunlar çizgi roman, spoiler yemek istemiyorum çok fazla. O şekilde bunları aldım. İyi geldi. Kızın tam olarak resimde gösterdiği gibi. Hatta resmin daha yıpranmış duruyorlardı da kitaplar. Şu an iyi duruyor. Bir tek şu kitabın çok sıkıntısı oldu. Resimde bile belliydi. Sağ olsun yani dürüst bir satıcıydı. Ben o yüzden de mutluyum açıkçası satıcıya karşı. Kargolama da iyi çıktı sonradan. Yani iyiydi, size de gösterdim zaten. Bu da çok olan. Hatta bu da büyük ihtimalle onun eline kargo da gelirken olmuştur diye tahmin ediyorum. Çünkü bazen kargoları mahvedip de gönderiyorlar. Neyse. Bunlar böyle dört kitap. Bir dakika bir tekrar bakayım bir yazıları çok mu diye. Ne kadar sürede bitirebilirim. Bu da sanırım elimden bırakmasam istesem iki günde bitebilecek bir şey. Eğlenceliyse.
Öyle dediğim gibi kitap okuyamadığım için şu an Death Note'u bile elime zor almaya başladım. Yine aynı şeyler oldu. Çünkü ilk kitaplarda yazılar biraz daha az gibiydi. Sonradan çoğalmış gibi hissettim ben. Ne bileyim, sonuçta kitap okumak istemiyorsun ya, elinde her türlü nasıl bir yazı, masaya da vurup duruyorum pardon. Nasıl bir yazı olursa olsun yazı okumak zor yani sonuç olarak. Bu da Death Note arkadaşlar. on üç kitaptan oluşuyor bu Death Note. Yine bu da bayağı eskiden iki bin on altılarda falan çok popülermiş. Şu anda bayağı bilindik her türlü de yani o zamanlar çok revaçtaydı sanırsam. Bunun animasyonu da varmış, hiç güzel değil diyorlar. Ama ben yine e, izleyebilirsem izleyeceğim. İzlenir yani diye düşünüyorum. Neyse işte buna da Amazon'dan aldım yine. Benim indirimim falan vardı. O şekilde dokuz yüz elli altı liraydı. Normalde hepsi on üç tane kitap. Ama ben sekiz yüz elli altı liraya aldım. yüz lira indirimle. O şekilde şu anda dördüncü kitaptayım. Nasıl gidiyor? Güzel gidiyor. Konusu gerçekten güzel. Öncelikle ilk defa manga okuyacaktım zaten. Çizgi romandan önce bir tek Esrarengiz Kasaba ile Kalpsizler diye bir kitap var. Onu okudum. Umarım çok sesli konuşmuyorumdur. Neyse. Arka planda biraz kötü oluyor değil mi ben öne gelince? Neyse şöyle mi dursam ne yapsam? Neyse. Death Note işte dörtteyim ben şu an. Güzel gidiyor dediğim gibi. Ee, işte ben manga ilk defa okuyacağım için öncelikle hiç anlamazsınız gibi geliyor. Böyle işte Death Note, ölüm defteri falan deyince bir sürü işte terimler, şunlar bunlar. Yani tamamen yeni bir fantastik dünya ve nasıl adapte olacağım? Nasıl hemen o dünyayı çözeceğim, içinde olacağım, o dünyayı hemen anlayacağım. Sanıyorum ama öyle bir şey yok yani. İçinde tamamen bir sıfırdan fantastik dünya yok. Çok normal bir insan dünyası. İşte içine yavaş yavaş eklenen yeni şeyler var. İşte fantastik şeyler var. O kadar basit ki dili yani. Hiç korkmadan çok normal okuyabilirsiniz eğer benim gibi düşünceleriniz varsa. Çünkü öyle oluyor yani ben de genelde. Yeni bir şeye başlayacakken yani bir de bir manga, çizgi roman, birkaç kitap. Nasıl anlayacağım, ölüm defteri falan filan. Çok basit ama dili yani. Hiç sandığınız gibi karmaşık bir dünya yok. Öyle bunlar da güzeldi. Heh, bir de şundan bahsedeyim. Bunun on üçüncü kitabı arkadaşlar, e, kitap değil. İçinde birkaç yerlerde yine de yazı vardı sonlarda. Onu tam olarak anlamadım. Ama bu e, kılavuz. Heh, ay kaç gündür bu kelime hazırlamaya çalışıyorum kendi kendime konuşurken. Kılavuz arkadaşlar bu kitap serisini nasıl okuyacağınıza dair. Ben en iyi şekilde istifade edebilmek için bir de az önce anlattığım şekilde fikirlerimde biraz korku olduğu için alayım dedim bunu. Ee, tam da alırken son anda öğrendim zaten bunun tam olarak kitap olmadığını. Çünkü dedim ki ben şimdi bu seriyi alıyorum ya, gerçekten güzel mi, o kadar para vereceğim. Gideyim birkaç video izleyeyim, ona göre iyice almaya karar vereyim, tatmin edeyim kendimi dedim. Ve o videoda işte bunun e, kılavuz olduğunu öğrendim. Bu çok iyi oldu. Bilerek almam. Sonra kafam karışırdı falan. Neyse ama kitaplar okudum. Dördüncü kitaptayım dediğim gibi. Hiç gerek olduğunu düşünmüyorum. Hatta spoiler yeme ihtimaliniz de var gibi bir şey. Ölüm tarihleri yazılıyor burada karakterlerin. Gerçek isimleri falan yazılıyor. Mesela bu seride herkes gerçek ismini kullanmıyor. Takma adlar var. Bu çok önemli bir konu.
Ama burada gerçek isimler de yazıyor. Bunu öğrenmek istemeyebilirsiniz. Size kalmış falan. Ve ben istememiştim de biraz. Ama asıl ölüm tarihini öğrendim bir tane karakterin. O hiç hoş olmadı. Birkaç kitap sonra o da hoş olup olmadı. Spoiler yiyip yemedim. İyice ortaya çıkacak ama bu da zaten seksen doksan lira falan bir şey yani. Bence cebinize kalsın o parası. Yine siz bilirsiniz ama almaya gerek yok gibi bir şey. Ama şöyle bir uyarı da yapayım. Burada e, bir kart paketi var. E, bir dakika. Gerçek isim kartı şeyi var arkadaşlar. Sayfası var. Bu sayfanın kenarları zaten yırtma izi var. Bulunuyor. Böyle bunu yırtıyorsunuz. İlk başta ben biraz <laughs> oynadım kitapla. Sonra buranın öyle bir şey olduğunu bilmiyordum çünkü. Sonra kötü hissettim. Dedim ben şimdi malıma iyi bakmayan bir insanım biraz. Dedim ki boşuna mahvettim değil mi kitabı falan. Sonra rastgele bir videoda fark etmeden bir canlı yayında adam burayı açıyor çocuk. Adam demeyelim. Orta yaşlı birisi. O da okuyormuş falan. Burayı açıyor. Onun sayesinde burada kart olduğunu öğreniyorum. O daha berbat bir şekilde açıyor. Ben burayla oynadığım halde bile yıpratmıyorum kitabı. Çok güzel açabildim Allah şükür olsun onun halini gördükten sonra. Buradan bir isim kartı çıkıyor. Herkese de aynı kişi çıkıyor. Göstereyim. Love Light diye okuyacağım ama öyledir umarım. Bu baş karakterimizden birisi diyebiliriz. Herkese de bu çıkıyormuş. O kişide de bu çıktı. Gördüm ben. Bende de bu çıktı. Arkası da böyle. O oradan çıkıyor. Bu kart için almayı tercih ederseniz ve genel olarak da kitabın lazım olacağını düşünürseniz alabilirsiniz. Ben pek gerek görmedim ama yine de o kart beni hoşnut etti. En azından kitap anlamı iyi oldu ya falan. Yine tamam. Hadi tamam falan dedirtti. Öyle diyeyim. Bu seriyi de önerir miyim? Öneririm. Yani şu an ben galiba okumayı biraz sevemediğim için çok uçmadım bu kitaplarda ama yine de güzel bir kitap yani. Kesinlikle yani sevilir falan denilecek güzel bir kitap, kaliteli bir kitap. Öyle. Ama ben böyle her Death Note, Death Note, Death Note izlediğim videolarda çok coşkulu anlatıyorlar. Yani çok böyle kırk bir şeymiş gibi. O yüzden sadece çok fazla galiba öyle bir şey. Çok fazla iyi bir fantastik dünya mı ya da tamamen bir kurgu dünya mı bekledim. Ondan mı böyle normal kaçtı? Dili basit bir herhalde. O da gözümde düşmüş olabilir sanmıyorum ama yani düşmedi de. Yani en azından yansıtılan kadar büyük bir wow olmadı. Onu anlatayım. Hava çok sıcak. Hemen kargomu alıp bu videoyu çektiğim için çok susadım. Öyle. Hepsini gösterdim. Çok konuşmuş gibi hissediyorum yine. Böyle size son son göstereyim. Elime para geçsin hemen Saga'nın da şeyini alacağım. Ve daha daha bir sürü çizgi roman almayı da tabii ki de düşünüyorum. Bunlar zaten hazır. Şunu bile mesela elime geçen üç dört gün oldu ya mesela her gün kitap bitirebildim ben. Bir tek dün kitap okuyamadım hiç bunlardan. Mesela dün şu dördü çoktan bitirmiş olmam lazımdı benim. Bitmedi ama kendimi kural koymamaya çalışıyorum tabii ki de Merve diyorum. Bu zaten tamamen şey ciddi bir şekilde koyulmuş değil ama aklınızdan sürekli bir an diyor ya her gün bir tane bitirsem diye plan kuruyorsunuz. O gerçekleşmedikçe planınız uzuyormuş gibi geliyor öyle bir şey. Neyse işte izlediğim birkaç hesap var dediğim gibi. Ee, hatta onları da koyayım mı? Goril Dükkanı diye okuyan Goril Dükkanı mı gibi bir hesap buldum. Ee, bir de Bay Babal diye bir hesap arkadaşlar. Bu zaten bunları yazsanız YouTube'a çıkar büyük ihtimalle. Yani ben buraya koyamasam da bu isimleri yazıp bulabilirsiniz o hesapları YouTube'dan. Onlar onlar iyi bir manga okuru duruyorlar. Yani çizgi roman okuru duruyorlar. Ee, Goril Dükkanı'nı biraz anlamadım. Çünkü o bayağı geri, bayağı ilerlemiş bir okur sanırsam. İşte onun bahsettiklerinden pek bir şey anlayamıyorum ben. Bir sürü serilerle Spider-Man, X-Men'ler bir şeyler bir şeyler bir şeyler bahsediyor. Ben o kadar geniş bir kitleye sahip değilim daha çizgi roman ilk defa falan okumaya başladım yani. O yüzden ama onu bence eminim Ee, çizgi roman severler çok iyi takip ederler. Güzeldi yani, ben yine de takip ederken keyif alıyorum. Bay Babal da o da yine çok iyi bir okur falan. Ama ondan zaten sadece kitap önerisi falan izlediğim için o çok yormadı beni. Diğeri böyle daha çok hani bir sürü çizgi romanlar falan, daha çok o böyle Spider-Man'lerden falan bahsetti ama ikisi de çok güzel hesaplar, yine de takip edebilirsiniz tabii ki. Öyle. Ee, o onların ikisinden de Dışarıdaki Kız isimli bir kitap gördüm. O kitaplarda şu an gözüm. Ee, onları almak istiyorum. Onların fiyatları seksen doksan lira civarı bir şey yani. Üçü bir iki yüz yetmiş liraya geliyor. Üç, iki yüz yetmiş değil. Yani tam iki yüz yetmiş liraya falan geliyor, doğru. Öyle. Ee, sonra Witch Atelier mı gibi bir şey. Ee, Cadı Şapkası Atölyesi diye bir kitap var bir de. Onu da çok duydum. Şu anda okunuyor falan. Onu almak istiyorum. Ee, bir de geçenlerde B K M'den Beta Kids yayınlarında indirim vardı. Ben de kitapları sepetime ekledim. Ee, böyle şey bildiğiniz Disney Encanto, Ralph ve İnternet. Bunların hep böyle ciddi gibi duruyorlardı. Şöyle büyük boy, aynı bu saga boylarında ki, e, çizgi romanları falan bildiğiniz otuz liraya falan düşmüştü. İşte beş kitap yüz elli lira falan. Ben sepetime ekledim ama o sırada gidip şeyi aldım, Death Note'u aldım Amazon'dan. O yüzden onlar sepetimde kaldı, alamadım. Sanırım indirimin süresi de dolmuş ama benim sepetimde hala indirimli şekilde duruyor o kitaplar. O kitapları almak istiyorum. Sepetimden çıkartmadım. Bakıyorum sepetimi onayladığımda da hiçbir şey değişmiyor. Yani alabileceğim sanırım o şekilde ama çok beklettim. Son anda bir sıkıntı çıkar mı bilmiyorum. Ama onları da kaybetmeden almak istiyorum. Ralph ve İnternet'i ben sinemada izlemiştim. Öyle denk gelip de o kadar müthişti ki çok beğenmiştim. İkisi de var zaten. İkisi de çok güzel. İkincisi yani. Sonra başka bir şeyler daha falan vardı. Esrarengiz Kasaba da vardı ama Esrarengiz Kasaba'nınkiler ince kitaptı. O yüzden dedim ki ben bayağı daha fazla istifade edebileceğim kalın ama çok pahalı olan kitapları şu an indirimdeyken alayım dedim. Ralph, e, o yüzden işte o kitapları falan aldım. Öyle. Daha söyleyecek bir şeyim yok sanırım çizgi romanlarla alakalı. Bence siz de eğer çizgi roman okur değilseniz henüz ve kitap okuyamıyorsanız çok iyi bir seçenek olabilir diye düşünüyorum. Öyle. Bu kadar. Başka söyleyecek bir şeyim yok. Ee, konuşmamı falan, benim anlatımımı, konularımı falan beğendiyseniz, daha ilk videom da en azından hep kitaplardan bahsedeceğim diyebilirim ya da çok karışık yani vlog falan bile gelebilir kitap için ya da kitap dışı. Bilmiyorum yani içerik ne olacak. O kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.